İn lan aşağı.
Lan dur lan.
Ah. Nasılsın Atan amca? Atan amca.
Efendim canım.
Gelinlerine iyi gelinler mi diye test yapıyoruz.
Kimin gelini ki bunlar?
Senin kardeş <laughs> haberin yok mu?
Yo, bizim amcıllar yine yeni karım bulmuş.
Biri Efecan'ın. Evet, biri Efecan'ın, biri Beço'nun.
Hangileri?
Orada iki tane kız var zaten bak, birisi sevgilisiyle üçüncü olan.
Biri zaten Beço gibi giyinmiş Altan. Biri Beço.
Aa, yandan bak Beço zaten o.
Kahverengi saçlı Beço işte.
Evet. Arabasını da vermiş Beço. Ben ortalığı karıştırdım biraz.
Arabasını mı vermiş?
Hmm.
Evet. Dedim ki saçını dedim mora boyat.
Ya bu Beço'yla Efecan nasıl bir yoklukta ya.
Şapla da yapmıştı dedim.
Bana da kız kayınvalide falan diyor.
Kayın.
Evet.
Dur gel de bir tanışalım hadi.
Gel. Bir şey söyleyeceğim. Gel bir gel.
Efendim.
Strese soksana. Biz Melodi'yle öyle yapıyoruz.
Ne yapalım?
Böyle gergin konuş biraz. Strese sok kızı.
Gergin. Dur bakayım.
Evet.
Yapayım mı
<clears throat>
Bakalım konuşabilecek mi?
lan yine yaza düğün?
Yapsana ya. <laughs>
Arabayı da vermiş.
Yap yap.
Diğer amcıl da öyleydi.
Yap yap. Yap yap. Ha, Beço dalga geçmişti bir de.
Yap yap.
Yap bakayım. Bir de bunlar şehir dışına çıkmış ha.
Tamam dur dur.
Ben yeni öğrendim kızlardan.
Kimler?
Efecan'la Beço.
Oğlunlar.
Oğlumlar ne olmuş? Şehir dışına mı çıkmış? Kızlarla mı?
Ha, yok kızlar burada. Kızlar dedi bana da.
Yok, kızları bırakmışlar. Karaya gitmişler bence.
Tatile gitmişler.
Allah Allah.
Ha, 4-5 gün yoklarmış.
Allah Allah.
Ben de bilmiyorum. Kızlardan öğrendim şimdi. Hadi gel bakayım.
Dur.
Az dur, güzel yürüyelim. Gelin gelin. Böyle değişik yürümemiz lazım.
Ya gel lan buraya, gel buraya sen gel. Seni çok özledim. Yerim seni.
Bana ısırılayım sana. Az gergin yürüyelim.
Efendim.
Gergin nasıl yürüyeceğiz?
Aziz amca bir şey yürüyordu ama.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Alo.
Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor. Aksel sen misin lan?
Evet benim. Bir şey diyeceğim ben sana.
Ha?
Benim kol kırıldı da. Şey diyeceğim, ben izlemeye tekrar gelme şansım var mı?
Gel olur. Ayır 5000 dolar.
Tamam. İzlemeye de mi?
Böyle mi?
Hı.
3000 dolar ayır tamam.
Ha ha. Yavaş olun.
Abi zaten milletten
Yavaş
Tamam
2-3 bin dolar istiyorum 2 gündür.
yürüyorsun.
2500 tamam aman akıyım tamam.
Abi bir yapsak onu.
Bu mu? Böyle mi yürüyecek?
8 bin dolar falan var çünkü.
2000.
8 bin param var, yemek param o da benim.
Onun gibi galiba.
1750.
Abi işte sigortalı işte çalışamıyorum ben.
1700.
Görevli gibi. İki adımda bir görevli gibi yürü.
Abi bin yapak biz onu.
1500.
Aa, tamam tamam.
Bin yapsak arabaya para biriktiriyorum. Hurda
Salak
1500.
alacağım araba 7 bine.
hareketler.
Böyle yürüyelim kızların üstüne.
7 bine araba alacağım. Bin yapak.
7000 araba mı alacaksın? 7000 araba mı var amına koyayım?
Hurda arabası var birinin, ikinci elden <laughs> alacağım birinden.
İyi tamam 1000 dolar tamam 1000 dolar.
Düşün artık halimi. Tamam hadi konuşuruz.
Hadi.
Teşekkür ediyorum.
Atan amca gel. Atan amca.
Efendim.
Görevli gibi yürüsene bir bakayım. Bana gidelim.
Ama iki adımda bir görevli gibi yürü.
Evet.
İki adımda bir. De senin kolun uyuşmuş.
Bana bir göster bakayım.
Sikmeyeyim belanı.
Aslanım.
Heh.
Ha, hadi gidelim.
Böyle mi lan?
Evet, hadi gidelim.
Aha, hemen bak gördün mü kendini kaptırdı hemen.
Ortaya geçelim.
Yeryüzü almıyor bedenimi.
Ne diyor? Hayatım iyi misin?
Neden olmasın abi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam Altan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırdır siz burada ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz Altancığım? Sen ne yapıyorsun?
Ne olsun, ben de yeni uyandım.
Altan amcam gelinleriyle tanışmaya geldi.
Buyurmaz mısın?
Benim gelinler varmış burada.
Şimdi onlar da tam tanışmak için kalkıyorlardı.
Neyler?
Onlar oturmuyorlar, onlar kalkıyorlar.
Benim gelin varmış, gelin.
Ben iyi.
Bence
Sana diyor galiba.
Siz kalkıyorsunuz değil mi?
yatıyorlar ama.
Salak salak hareket yapmayın.
Yok yok. Tanışmaya geldim.
Öpün babanızın elini.
Altancığım bir heyecan yaptılar arkadaşlar.
Oğlum bu kızı...
Şey derin şey oldu galiba biraz.
Derin.
Derin iyi misin?
Siz öyle söyleyince heyecanlandı kız ne yapsın?
Altan amca Beço'ya benziyor değil mi Darın?
Derin gayet Gel tanıştıralım seni Altan amcayla.
Derin bu mu?
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Meme mi?
Altan ben.
Hayır. Derim ben de memnun oldum. Çok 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 gerildim.
Öpmeyeceğim mi?
Öpeyim.
Bunlar saygıda bilmiyor ha.
Çok ayıp çok.
Bilmiyorlar vallahi. Şu an ben de şok oldum.
Öğretiriz Altan.
Bu yaştan sonra biz mi öğreteceğiz saygıyı, edebi?
Doğru.
Adam haklı.
Haklı.
Senin adın neydi güzelim?
Şey Çağla bende. Memnun oldum efendim.
Bak Efecan gözlüğünü verip gitmiş.
Evet fark ettim mi Altan amca?
Yani gördüğüm kadarıyla Beço da arabasını verip gitmiş ama benden izin almadı ki böyle bir şey için.
Evet.
Kim kullanıyor bu arabayı?
Ben.
Sen mi kullanıyorsun?
Hı hı.
Tamam, Melodi'ye veriyorsun o arabayı.
Tamam.
Öyle daha adını koymadan evlenmeden mal mülk paylaşımı yapılmaz.
Altancığım.
Efendim Poyraz'cığım.
Adam vermiş bu seferlik kalsa mı ki? Sanki gelene kadar en azından kızcağız kullansa mı?
Yok yok bir şey yaparım.
Yok abi araba var bizde. Yani
Şehirde bir sürü araba var Poyraz'cığım. Beço'nunkinden başka bir tanesine biniversinler.
Ben vereyim bir tane motor ya.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Ha ne zaman gider nikahı koyarlar, nikahı basarlar, o zaman mal mülk paylaşırlar.
Erken diyorsun yani.
Tabii. Uraz'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Efendim
<laughs> Eylül'e bakalım.
Altan.
Efendim.
Sikecekler beni, haberin olsun bak.
Tamam hadi gidelim tamam. Poyraz'cığım.
Yok bir şey abi ya.
Alırım onu.
Nasıl yok bir şey?
Bayağı yok bir şey. Altan'la aramızdaki bir espri bu.
O zaman neden seni şey yapacaklar?
Altan'la aramızdaki bir espri abi bu.
Anladım güzel kardeşim.
Poyraz'cığım ben gidiyorum. Canım kardeşim.
Alper bir gelir misin Alper? Bir dakika enişte.
Altan'ım iyi bak.
Gel.
Sen de kendine iyi bak. Var mı bir isteğin?
Evet, niye oldu?
Yok yok, sağlığı.
Eyvallah.
Dikkat edin, görüşürüz.
Ben yolcu edeyim Altan amcamı.
Kızlar. Sıraya geçin bakayım. Sırayla.
Görüşürüz efendim.
Gülme gülme gülme.
Gel bakayım güzelim sen de.
Dur dur.
Biliyorum, bana ulaştın.
Tanıştığımıza tekrardan memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
<clears throat>
Şimdi bizim çocuklar tatile gitmiş.
Şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Yanlış anlaşılmasın. Ben Efe'nin kız arkadaşı değilim yani. Şu an aramızda herhangi bir sevgili muhabbeti yani ismi yok, öyle söyleyeyim.
Tamamdır.
Ver $1000.
Ama Derin'le Batu şu an sevgili. Ben yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Çağla değil miydi lan bu?
Yakınlaştık evet ama ne?
Nasıl yakınlaştık ama?
Ama yani,
Ciddi değil misin yani?
Altan neler diyor bunlar ya?
Hayır,
Ne oluyor lan burada, bir dakika.
Bir dakika, yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Sen benim çocuğumla, sen benim oğlumla gönül mü eğlendiriyorsun?
Hayır efendim, ne haddim, öyle bir amacım yok. Sevgili değiliz, onu demek istiyorum. Sadece
Nesiniz?
Aynı yatakta uyudular Altan abi.
Ne?
Yenge bir gelsene yanıma.
Allah Allah.
Geleyim, geleyim.
Uyumamış da olabilirler.
Aynı yatakta mı?
Yenge. Bu kız Efecan'la gönül eğlendiriyorsa ben bunu vurayım ya.
Yok öyle bir şey.
Aynı yatakta mı?
Ayrıntısı da var.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır, Bir dakika, yanlış anlaşılıyor şu an.
Aynı yatak mı?
Alper, Allah
Yok, yok.
Hayır bu pantolon zaten Efecan'ın pantolonu.
aşkına neler
Aynı odada demek istiyorum. Yok,
Hayır, Efecan'ın pantolonu falan değil.
Ne?
Bu pantolon Efecan'ın pantolonu.
Efecan'ın ya, ben biliyorum.
Hayır,
Gözlük Efecan'ın gözlüğü.
Her şey gözlük Efecan.
Hayır,
Bu üst Efecan'ın da yıkayınca çekmişti, sana vermiş, crop top yapmışsın.
Evine girmişsin, yatağına girmişsin, kıyafetlerini almışsın.
Evine girmedim efendim, bir dakika.
Bir de motelde mi? Bir de motelde ha. Siz yeni nesil gençler.
Yok efendim, bir dakika.
Bunlar çok utanmaz
Çok kötü, çok.
Bu yeni
arlanmaz olmuş Altan.
Hayatım.
jenerasyonu ne yapacağız Poyraz'cığım böyle?
Hayatım sakin ol, sakin ol.
Bitmiş Altan'ım, bitmiş bu.
Poyraz. Duyduklarımı sen de duyuyor musun Poyraz?
Efendim kardeşim. Duydum, yıkıldım vallahi ya.
Ben bu lekeyi nasıl temizleyeceğim Poyraz?
Böyle bir şey olamaz ya. Vay kardeş.
Niye benim konuşmama izin vermiyorsunuz efendim?
Buyurun.
Tek görüşlü bir şekilde dinliyorsunuz. Öyle bir şey olmadı.
Buyurun.
Aynı yatakta yatmadık. O gece ben koltukta yattım. Aynı odada yattık.
Vay öküz Efecan vay.
Ben koltukta yattım.
Bana koltukta mı yatıyordu
Kendisi yatakta yattı hatta.
Bu arada Efecan şerefsizi kızların odasına gitti Altan amcacığım.
senin?
Vay orospu çocuğu.
Yani ortada bir yanlış anlaşılma var. Lütfen ben yanlış anlaşılmak istemiyorum. Dediğim gibi oğlumuz...
Kıyafetler nasıl oldu peki? Yanlışlıkla mı giyildi?
Hayır. Kıyafetleri ben bunu kendi paramla mağazadan satın aldım. Gözlük de aynı şekilde. Ki ben bunu zaten Eylül Hanım'a da söyledim. Onun dışında Efe ile şu an
Eylül Hanım. Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor bey.
Şu an Efe ile tanışma sürecindeyiz. İkimiz de zaman dedik ve bıraktık.
Opsiyon kimde kızım?
Bence Efecan'ı oyalıyor.
Efecan'ı niye oyalayayım? Ben öyle bir insan değilim. Beni yanlış tanımanızı asla istemiyorum.
Bu kadar mı?
Diyeceklerim bu kadar. Evet.
Tamam. Şimdi dediğim gibi bizim çocuklar gitmiş tatile. Sizin de hani haberiniz var mı bilmiyorum da bir şeye ihtiyacınız falan olursa beni arayın, tamam mı?
Tabii.
Al kızım, lazım olur.
Sonuçta müstakbel babanız yani.
Tabii yani. Isıtılan parayı da alacaksın.
Kızım, sen de gel kızım buraya.
Aa, ablama versin.
Eylül.
Ha.
Kızım lafımı ikiletmesene, gelsene şuraya.
Derin yürü.
Ben Altan'ın işlerini yapıyorum. Altan bana para vermiyor. Maaş versin söyle.
Melodi sen bir gel bakayım amcam böyle.
Galayım.
Al bu da sende dursun.
Bana $1 maaş ödüyor. Eylül.
Aman dadayım.
Hmm.
Gel şöyle yanıma otur.
Bir şey lazım olursa ararsınız beni. Vereyim mi numaramı? Var mı numaram?
Durayım.
Şöyle yapalım. Biz Eylül Hanım'ın numarasını alalım.
Tamam.
Tabii yazın.
İhtiyacımız olursa ondan şey yaparız.
Olur olur tamam.
Tamam.
Yazıyor musunuz?
Evet.
Hı hı.
578
Hı hı.
35 86.
<clears throat>
Siz de çocukları çok oyalamayın da gidin bir adını madını koyun şu ilişkinin.
Yaza düğün o zaman.
Tabii.
Altancım kızlar değil de senin oğlanlar mı adını koysa ki sanki?
Hadi bakalım.
Onlar neyi koyacak bilmiyorum ki Poyraz'cığım.
Ha.
Hadi bana müsaade. Uraz'cığım gidelim kardeşim.
Gidelim Altancım hadi.
Hangi araba benim?
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diye söylüyorum.
Hangi araba senin? Bu benim.
Derincim.
Tamam bu benim. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Güle
Görüşürüz Altan.
Görüşmek üzere.
güle Altan amca.
Görüşürüz Poyraz'cığım.
Melodi.
Efendim.
Gel.
Babacığım baklar mısın?
Bir dakika geliyorum.
Efendim kızım.
Baklar mısın babacığım?
Bekliyorum tabii. Anahtarı vermesin lan.
Efendim. Efendim.
Kalsın kızım kalsın araba tamam. Siz bir şekilde adını koymuşsunuz, sevgiliymişsiniz.
Altan amcama verirsin sen. Bende durması yanlış olur.
Yok yok kalsın anahtar sende.
Am tamam.
Dikkatli kullan yeter.
Tamam.
Tamam kızım.
Tamam. İyi günler.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
<laughs> Melodi niye böyle yürüyor ama?
Dur babacığım kapını aç.